Herkese merhaba. Kafa Sesi Podcast'a hoş geldiniz. Bu hafta bana da çok yeni olan bir terimden bahsedeceğiz. Bu konuyu seçmemin sebebi aslında haftam boyunca 3 kişiden çok ilham aldım ve bu 3 kişinin de aslında hiçbiri spesifik olarak bahsedeceğim konuya değinmiyor ama hepsinin kaynağı oradan geliyor gibiydi. Bu hafta minimalizm hakkında konuşuyoruz. Biliyorum minimalizm çok tartışılan bir konu ve çok da çağımızın zaten ya artı yönünden savunan insanlar var ya tamamen eksi yönünden savunan insanlar var. O yüzden böyle bir konuya ben nasıl yaklaşıyorumu tartışmak eğlenceli olur gibi düşündüm. O zaman başlayalım. Şimdi ilk olarak bu haftam nasıl geçti ve neden bu konuyu seçtiğimi birazcık anlatmak istiyorum size. Bu hafta çok yoğun başladı ve dinlediğim içeriklerde az önce bahsettiğim, girişte bahsettiğim 3 kişi bana çok ilham verdi ve aslında eşyalar ve elle tutulur şeyler hakkında düşüncelerimi yeniden fark ettiğim bir sürece soktular beni. Bu 3 kişiden bir tanesi YouTuber, podcaster, influencer, artık siz ne derseniz Emma Chamberlain. Diğer ikisi de tasarımcı. Birisi Rick Owens ve diğeri de Vivienne Westwood. Emma Chamberlain'in bir podcast'ini dinledim. O podcast'te bölümde tamamen gardırobunu boşalttığından ve kıyafetlerinin %90'ından kurtulduğundan bahsediyor. Detaylarına gireceğim zaten. Rick Owens'ın hem konuk olduğu bir podcast'ı dinledim hem de kendi evini, İtalya'daki evini, hayır pardon, Paris'teki evini gösterdiği bir videoyu izledim ve Vivienne Westwood'un da çok kısa bir klibine denk geldim sosyal medyada. Şimdi bunlar doğrultusunda benim haftam şöyle geçti. Dolabımı boşalttım ve ben de yani %90 diyemem tabii ki ama %50'si, kıyafetlerimin %50'sinden kurtuldum. Bunları ya bağışladım ya sattım. Hala da yani zaten satmaya devam ediyorum. Bana çok farklı bir şey kattı bu. Çünkü hem Vivienne Westwood hem Rick Owens konuşurken şunları diyorlar. Yani Rick Owens diyor ki ben bir kıyafet seçiyorum. Bir kombin yani. Ve bunu bir yıl boyunca giyiyorum. Çünkü hani <laughs> birinin üniformasının olması aslında onun daha özgün bir tarzının olması anlamına geliyor diyor. Ve bu çıkarımı aynı şekilde ben de yaptım. Çünkü fark ediyorum ki dolabımda gördüğüm kıyafetlerin aslında kombinasyonlarını düşünerek almamışım.
Mesela çok spesifik yaptığım kombinler var ve ben sürekli onları tekrar ediyorum aslında. Diğerlerine hiç bakmıyorum çünkü hani onların birbirleriyle uyduğunu hissetmiyorum veya onları giydiğimde çok iyi hissetmiyorum kendimi. Bunu fark ettiğimde, yani çünkü dolabımda mesela 6 yıldır, 5 yıldır duran kıyafetler var. Çok severek almışım. Evet ama hiç giymemişim. Şimdi bunu fark ettikten sonra bir de Vivienne Westwood'un dediği, klibinde söylediği bir eşyayla, yani bir kıyafetle, bir çantayla statü gösteremezsiniz. Bu sadece sizin tüketici olduğunuzu gösterir. Bir statü göstermek istiyorsanız elinizde bir kitap taşıyın, bir kitap okuyun diyor. Bir çantayla statü gösteremezsiniz ama bir kitapla gösterebilirsiniz diyor kısacası. Ve bu zaten hani tüketim çağı içerisinde aslında söylenmesi ne kadar zor bir şey olduğunu fark ettim ve aslında buna tamamen katıldığımı fark ettim. Ama şu an çok farklı bir yerdeyim. Hani odama girdiğimde çünkü o kadar çok eşya var ki. Dedim ki yani bu hem karar vermeyi zorlaştırıyor hem inanılmaz zaman alıcı ve yorucu bir şey. Dolayısıyla ben de bu <chuckles> şeyler doğrultusunda, insanların bana verdiği ilhamlar doğrultusunda birazcık minimal, ya kesinlikle minimal değilim bu arada. Zaten şu kısa, yani küçücük görünen arka plandan bile anlaşılabiliyor aslında minimal olmadığım ama en azından bundan sonraki tüketimlerimde minimalizm benimseyerek birazcık daha para harcayacağıma ve birazcık daha onun ilkelerine hani sadık kalmaya çalışarak veya kendime onun ilkelerinin sorularını sormaya çalışarak tüketim yapmaya çalışacağıma karar verdim. O yüzden de bu konuyu seçtim. Çünkü bu hafta yani sadece kıyafet, çanta falan gibi şeyleri ayırdım ve onlardan birazcık kurtulmaya çalıştım. Yapmamın sebeplerinden birisi bunun bana hani mental bir berraklık, bir zihin açıklığı vermiş olması. İkincisi de bu yıl içerisinde taşınacağım ve hani taşınırken yani 6 yıldır kullanmadığım bir şeye ekstra bir emek vermek istemiyorum. Birazcık da o yüzden yaptım aslında bunu. Şimdi benim haftam böyleydi ve konuyu seçmemin sebebi bu. Şimdi minimalizm tarafında çok tartışılan bir terim olması ve hani minimalizm türleri neler, nerede minimalist olabiliriz, nerede hani hayatımızın neresinde bunları uygulayabiliriz veya bunun yani minimalizm etrafındaki çatışmalar ve eleştiriler ne, birazcık da onlardan bahsedeceğim. Şimdi Minimalizm aslında herkes için farklı anlama gelebilir. Çünkü bu çağ içerisinde minimalizmin hem çok tartışılan hem de çok övülen yönleri var. Hem de çok çelişkili bir kavram. Bana göre sadece az eşyaya sahip olmak değil, çünkü sadece eşyalara sahip değiliz. Yani bizim gözle göremediğimiz şeylerimiz de var ya, işte travmalarımız var, yani hani dertlerimiz var, sorunlarımız var. Günlük sorunlar veya hani genel sahip olduğumuz tüm hayatımız boyunca olan sorunlar gibi şeyler. Şimdi minimalizm sadece az eşyaya sahip olmak değil. Aynı zamanda az eşyanın size vereceği kolay karar vermenin rahatlığı ve mental berraklık, yani akıl berraklığı. Çünkü hani bakıyorsunuz mesela 3 tane şey var. 3 tane arasından çok kolay bir şey seçebilirsiniz. Ama 6 tane şey arasından seçemiyorsunuz ve o gün içerisinde seçtiğinizden de o 6 tane içerisinde genellikle de memnun olmuyorsunuz. Yani 3 tane olsa mesela hani çok daha rahat seçip o seçimden daha da memnun olacaksınız. Dolayısıyla eşya tarafını değil de hayatı genel olarak hem mental hem fiziksel tarafta daha bilinçli yaşamak olarak düşünüyorum. Herkesin tanımına dediğim gibi bu uymayabilir tabii ki de. Fakat şurada şöyle bir soru var. Yani minimalizm bu tüketim çağında minimalizme gerçekten ayak uydurmak mümkün mü, yoksa bu hani gerçekten sınıfsal bir durum mu sorusunda tartışabiliriz. O konuya geleceğim zaten. 6 seçenek olduğundan bahsettim ya. Faydalarından bahsedebiliriz burada. Çünkü bir hikaye anlatacağım kısa. Çok sevdiğim bir konuşmacı var ve bir yazar var. Simon Sinek. Yani soyadı Sinek ama umarım Sinek gibi <laughs> okunuyordur. Bu kişi yine bir podcast'te konuk olmuş ve az seçeneğe sahip olmanın aslında nasıl fayda ettiğini söylüyor. Bir ayakkabıcı var ve bu ayakkabıcı mağazaya gelen müşterisine ayakkabı denetiyor. Kadın gelmiş bir müşteri olarak mağazaya ve kadın diyor ki bu ayakkabıyı deneyebilir miyim? Tamam, tabii ki deneyebilirsiniz diyor. Adam getiriyor ayakkabıyı, kadın deniyor. Diyor ki kadın bu ayakkabıyı da deneyebilir miyim? Tamam, tabii ki de, onu da getiriyor. Sonra üçüncü bir ayakkabı seçiyor. Bunu da deneyebilir miyim diyor. Adam diyor ki hangisini götürmemi istersiniz? Yani 3 tane seçenek olamaz. 3 tanesini aynı anda deneyemezsin. Çünkü adam şunu fark etmiş yıllardır ayakkabıcı olarak. 3 tane olduğunda insanlar hiç almıyor ama 2 tane olduğunda birini alıyorlar.
Yani şeyine varmış, sonucuna varmış. Bunu duyduğumda da çok etkilenmiştim. Burada da hani bu aslında kadının hayatındaki bir minimalistlik değil. Bu adamın bir satış stratejisi aslında ama normalde hiçbir satıcının yapmayacağı bir taraftan bakıyor olaya. Ve burada da minimalizmin faydalarına gelebiliriz zaten. Az eşya çok huzur. Zaten o sözü bu hafta kesinlikle çok hissettim. Less is more <laughs> arkadaşlar. Çok doğru bir söz. Yani az çoktur. Bu cümle çok, yani ne alaka? Az çok değildir, çok çoktur gibi düşünülebilir ama gerçekten az çoktur. Çünkü dediğim gibi az eşya çok huzur. Aklınız o kadar rahat ki çünkü tercih, yani basit şeyler hakkında tercih yapıp kendinizi yormaktan uzaklaştırıyorsunuz ve bu kendiniz için yapabileceğiniz çok büyük bir iyilik aslında. Kolay karar verebiliyorsunuz minimalizmde. Özgün bir tarzı sürekli devam ettirebiliyorsunuz. Yani şimdi burada trendlere gireceğim. Yine bir tartışma konusu olacak ama yani şöyle, sizin tanımlayan, sizin içinizde çok iyi hissettiğiniz bir üniforma, bir kıyafetten bahsediyorum, varsa trendlere uyum sağlama kaygınız bir anda ortadan kalkıyor. Çünkü siz neyin içinde iyi hissettiğinizi biliyorsunuz. O trende hani alsanız da yani aslında o sizin tarzınıza göre bir şey değil. Mesela bunun bilincinde olup yine de hala trend olan ürünü hani alan insanlar var. Ben de buna dahilim. İşte hani yavaş yavaş oluyor. Dediğim gibi özgün tarzınızı çok kolaylıkla devam ettirebiliyorsunuz. Çünkü onlar trend olan ürünler değil de onlar sizin özenle seçtiğiniz, size uyan ve hani herkesin sizi onun içinde gördüğü bir tarz. Tabii ki de finansal tarafına da girmek gerekiyor. Yani minimalizmin getirdiği finansal bir özgürlük de var. Çünkü sürekli tüketmek zorunda hissetmiyorsunuz kendinizi. Sadece ihtiyacınız olduğunda ihtiyacınız olan şeyi alıyorsunuz. Ve onu aslında eleştirileri kısmında söyleyeceğim. O yüzden orada bir durayım. Az tüketim yapıyorsunuz. Yani bu çağda az tüketmek herhalde yapabileceğiniz, dünya için <laughs> yapabileceğiniz en iyi şeylerden birisi. Ya evet biliyorum hani ilk başta buna alışmak kesinlikle çok zor oluyor ama bu yavaş yavaş olacak bir şey. Çünkü hayatımız boyunca sadece tüketmek üzerine kurulan bir dünyada yaşadığımız için tabii ki bunun değişmesi, bireysel olarak özellikle bunun değişmesi çok zor. Ama imkansız değil yani. Yapılıyor. Hani özellikle bu hafta ben bile o kadar kıyafetten kurtulabildiysem herhalde herkes kurtulabilir gibi düşünüyorum. Çünkü Bunu mesela Emma Chamberlain söylüyor ve çok da katıldığım bir şeydi. Çok kıyafete sahip olmanın beni aşırı havalı ve çok tarz biri yapacağını düşünüyordum. Halbuki öyle değil. Doğru kıyafetlere, yani sana uyan, içinde iyi hissettiğin ve senin tarzında olan kıyafetlere sahip olmak aslında seni tarz yapacak bir şey. Ve diğer faydalarından birisi de gerçekten önemli olan şeylere odaklanabilmeye vaktiniz kalıyor. Yani sabah kalktığınızda hangi kıyafeti giyeceğinizi düşünmek, bu benim için çok önemli bu arada. Evet, ben buna zaman harcamayı da seviyorum ama bu benim hani o gün için işimden vakit almasın tabii ki de. İşim o değilse. Noktasında gerçekten önemli olan şeylere vakit ayırabildiğinizi fark ettiğinizde bu sizi daha da çok motive ediyor zaten. Şimdi zararlarına gelmeden önce ne tür minimalizm, yani farklı minimalizm türleri var çünkü bence. Bunlardan birazcık bahsedebiliriz. Çünkü ona göre hani ne taraftan yaklaşacağınıza da karar verebilirsiniz. Şimdi birincisi fiziksel minimalizm diye bir şey var. Bu gerçekten az eşyaya sahip olmak anlamına geliyor. Yani bir tane çantanızın olması anlamına geliyor. Bir tane kazağınızın, bir tane montunuzun olması anlamına geliyor. Bu fiziksel minimalizm. Bir zihinsel minimalizm var. Bu da fazla bilgi tüketmemek. Yani beynini çöp bilgilerle doldurmamak, karmaşadan uzak durmak, sana uygun olmayan sesleri ya da senin benimseyemeyeceğin sesleri, sana iyi gelmeyen sesleri dinlememek tarzında. Yani zihnini korumak, etrafta dolanan bilgi çöplüğünden zihnini korumak minimalizmi var. Ve bir de dijital minimalizm var. Dijital minimalizm tabii ki de sosyal medyayı az kullanmak veya bilinçli kullanmak veya hiç kullanmamak. Bir de burada şu terime değinmek istiyorum. Doom scrolling diye bir terim var İngilizce'de. Bunu Türkçe'ye felaket kaydırması olarak çevirmişler. Çok doğru bir çeviri olmamış. Ama doom scrolling tam olarak şu. Telefon elinizde, atıyorum uyuyacaksınız. Tamam, yani akşam yatağınızdasınız, uyuyacaksınız ve fark etmeden uyumadan 2 saat boyunca böyle sürekli telefonu kaydırıyorsunuz. İşte Instagram, TikTok, artık her neyse sizin uygulamanız. Buna doom scrolling deniyor. Yani hani vaktinizi öldürüyorsunuz. Felaket kaydırması dediğim gibi çok iyi bir çeviri olmamış bence. Tam oturmamış ama hani öyle demişler. Bu da dijital minimalizme giriyor ve ne kadar doom scrolling'i azaltırsanız aslında o kadar hani dijital çöplükten de kendinizi korumuş oluyorsunuz ve Emma Chamberlain buna şöyle bir çözüm bulmuş.
Biliyorum çok gerçekçi değil, biraz sınıfsal bir olay bu. Özellikle Türkiye'de. 2 tane telefonum var diyor. Bir tanesi influencer veya işte YouTuber ünlü biri olduğu için işleriyle alakalı uygulamaların olduğu telefon. İşte Instagram, YouTube, artık hani yemek sipariş verme uygulaması bile o telefonundaymış. Bir diğer telefonunda da tamamen iyi app'lerin olduğunu söylüyor. Yani işte kitap okuma uygulaması, meditasyon uygulaması tarzında uygulamalar. Şimdi ya bu tabii ki de dediğim gibi birazcık da hani sınıfsal bir çözüm olmuş buna ama yani okey, o sınıfta ve onu yapabilir. Hani dijital minimalizm sanırım en çok dikkat etmemiz gereken şeylerden birisi. Çünkü oradaki hani kaosu, karmaşayı göremiyoruz ya, yani odamız dağınıktır, toplarız, işte kullanmadığımız şeylerden kurtuluruz ama dijital çöplükte hani her şey zaten telefonumuzun ya da bilgisayarımızın içinde olduğu için ondan kurtulmak çok daha zor çünkü gözümüzün önünde değil gibi düşünüyorum. Dolayısıyla bence bu çağda odaklanmamız gereken en önemli şeylerden birisi de dijital minimalizm. Okey, şimdi bu 3 tanesini konuştuk. Zararları veya minimalizme karşı gelen eleştiriler ne olabilir? Şimdi biri, minimalizmin çok sınıfsal bir şey olduğu ve gerçekçi olmadığı. Sınıfsal bir şey derken şunu demek istiyorum. Minimalizm şunu benimsiyor aslında. Az ama iyi olan şeyi tüketmek. Yani atıyorum bir şeye ihtiyacınız var. Onu herhangi bir yerden almak değil de gerçekten kaliteli üreten bir yerden almak ve yılda bir kere almak mesela. Ama şimdi bu çoğu ülkede geçerli değil veya çoğu hani sınıf grubunda geçerli değil. Çünkü insanlar temel ihtiyaçlarını karşılamak için az ama iyi olanı alamıyorlar. Çünkü yani iyi olan daha pahalı ve çok, çok pahalı, hatta daha pahalı demeyeyim. Dolayısıyla orta kalite veya düşük kalite ve ucuz olanı hani almayı tercih ediyorlar ve tabii ki de bu dünyanın bir gerçeği. Doğal olarak minimalizmin sınıfsal olabileceğini anlayabiliyorum burada kesinlikle. Bir de yani şöyle bir şey var. Biz insanlar olarak eşyalarla duygusal bağ da kuruyoruz. Bir eleştirisi de bu olabilir. Duygusal bağımız olan eşyalardan da mı kurtulmak zorundayız? Yani atıyorum ailemizden kalan bir kazak var bizde. Evet, hiç giymiyoruz ama hani dolabımızda dursun istiyoruz. Şimdi minimalizme göre bunu da atman gerekiyor. Kullanmıyorsan atacaksın çünkü ya da satacaksın. Ne, yani nasıl değerlendiriyorsan onu. Burada hani insan doğasını birazcık düşünmemiz gerekiyor ve Ya duygusal bağımız olan hani eşyalarla acaba niye duygusal bağımız var? Hani o bizim için bir şeyi mi temsil ediyor acaba? Veya özlediğimiz birini mi temsil ediyor? Yoksa işte birinden alamadığımız bir duyguyu mu almaya çalışıyoruz o eşyadan gibi şeyleri kendi içimizde çözümlememiz gerekiyor. Ama mesela ben hani dolabımda çok da duygusal bir bağ bulduğum şey göremedim. Çok sevdiğim şeyler var. Tabii ki onları giydiğim için çok seviyorum. Dolayısıyla onlardan hani kurtulma gibi bir düşünce gelmedi aklıma ama tabii ki yani sonrasında ne olacağını bilemiyorum gerçekten. Bir de en büyük eleştiri aslında şu. Şimdi minimal estetiği adı altında bize daha çok şey satılmaya başlanıyor. Çünkü şöyle işte bir saat mesela odanızda bir saat almanız gerekiyor. O saatin etiketinde ya da o saatin isminde işte minimal tarzda saat gibi bir hani terim kalıp görüyorsunuz onun başlığında. Yani minimalizm üzerinden daha da çok şey satılmaya çalışıyor bu estetik üzerinden. <laughs> Ya ne kadar saçma ama kapitalizm yani. <laughs> Yapacak da hiçbir şey yok. Bu dediğim gibi yani bulabildiğim en büyük eleştiri minimalizme. Yani çünkü minimalizmin karşıtı mı olur acaba? Maksimalizm tabii ki de yani çok hani kaotik de değil aslında. Ben hep kendimi eskiden maksimalist olarak düşünüyordum. Çünkü siz sadece bu tarafı görüyorsunuz ama şu tarafı görseniz neden öyle söylediğimi anlayacaksınız ama minimalizmin verdiği rahatlık, zihinsel rahatlığı bu hafta kesinlikle çok iyi hissettim. Şimdi artık sona geldik gibi, yani eleştirilerinden de bahsettim. Sadece şuna değinebilirim. Minimalizmi nasıl benimseyeceğiz? Veya ben bu hafta böyle bir şeye kalkıştım ve hani neler hissettim gibi düşünebiliriz. Şimdi hayatımın diğer alanlarında bana faydalı olduğunu hissettim. Çünkü akışına bıraktım. Yani şöyle herhangi bir trende yetişmeye çalışmadığımı fark ettim. Ve dedim ki ha okey, bunlar beni tanımlamıyor. Yani bu trendler işte trendler içerisinde de bu arada gerçekten hoşunuza giden ve gerçekten size hitap eden şeyler olabilir. Onlar hakkında hiçbir hani olumsuz bir şey söylemeyeceğim ama mesela çok spesifik bir örnek vereyim. Çantalara takılan böyle anahtarlık, charmlar, hani boncuklar falan, bunlar çok trend oldu ve 2024 içerisinde çok fazla konuşuldu ya.
Şimdi ben bunu zaten ortaokuldan beri yapıyorum. <chuckles> Yani ortaokuldan beri benim çantamda hep bir şeyler asılı. İşte bir anahtarlığın bir şeyi, tatlı bir şeyler falan böyle. Yani o zaman bunun trend olmuş olması ve trend olduğunda ben bunu yapmak istemedim. Çünkü ben kendimi o şekilde tanımlıyordum zaten. Bunun gibi şeylerden bahsediyorum. Yani bir trende uyum sağlamaya çalışmadığım için akışına bıraktım ve kendimi kesinlikle daha tarz sahibi biri gibi hissettim. Zaten az önce de söylediğim less is more, yani az çoktur cümlesinin anlamını gerçekten anlamaya çalıştım. Ve umarım, yani son olarak da şunu söyleyeceğim. Kendimi birazcık daha, yani kullanmadığım şeylerden kurtulunca kendimi birazcık daha entelektüel hissettim. Bunu asla egoistik bir taraftan söylemiyorum. Öyle duyulmasın. Kesinlikle beni tanımlayan şeylere daha çok önem vereceğim için artık bundan sonra ya beni tanımlamayan kıyafetlerden veya eşyalardan kurtuldum zaten. Yani özgün tarzıma artık daha çok önem verdiğim için kendimi daha çok kendim gibi hissettim ve daha çok sofistike sohbetler yaptığımı hissettim kendimle. Ve yani en, en, en son olarak da tabii ki de bu süreç içerisinde <chuckles> dolabımı boşalttıktan sonra <chuckles> babam şöyle söyledi. Ya herhalde bir daha artık kıyafetlere bu kadar para vermezsin dedi. Ben de güldüm sadece. Yani bu da şöyle bir taraftan hani hiç alamadığımız finans eğitimini alıyormuşuz gibi bir şey oluyor. Çünkü daha fazla harcamak istemiyorsun, daha fazla tüketmek istemiyorsun. Gerçekten dışarı çıktığımda bu hafta hep şunu sordum kendime. Ya benim buna gerçekten ihtiyacım var mı cümlesi sürekli kafamda dolandı durdu. Bunu çok toksik bir taraftan da yapmadım bu arada. Yani almak istiyorsam, hani çok istiyorsam alırım veya şöyle bir şey deniyorum hep. Bir kıyafet veya bir eşya mesela almak istiyorum mağazada. Diyorum ki tamam, bunu bir bırak şimdi. 2 gün sonra hala aklındaysa o zaman gidip alabilirsin. Belki bu da hani başa çıkma yöntemlerinden biridir. Önce ihtiyacın var mı diye soruyorum. Cevap evet yani gibi falan, kesinlikle evet değilse cevap. Diyorum ki tamam bırak, 2 gün sonra hala aklındaysa gelip alırsın. Evet, yani bu şekilde. <chuckles> Minimalizm dolu bir hafta oldu. Umarım ve 2025'in ilk haftasının böyle geçmesi de çok tatlı oldu bence. Çünkü bu yılın kararları hayata geçirme yılı olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla çok güzel bir hafta oldu benim için. Sizin var mı böyle yani minimalist özellikleriniz, alışkanlıklarınız? Ben çünkü edinmeye çalışıyorum belli ki. Sizden de bir şeyler öğrenebilirim büyük ihtimalle. O zaman Teşekkürler dinlediğiniz için. Eğer bölümü Spotify'dan dinliyorsanız kanalı takip etmeyi unutmayın lütfen. Eğer YouTube'dan izliyorsanız da abone olup beğenmeyi unutmayın. Her iki platformda da yıldız ikonuna, yıldız değil, çan ikonuna tıklarsanız ben bölüm attığımda siz de haberdar olursunuz ve hemen <laughs> dinleyebilirsiniz böylece. O zaman bir sonraki hafta görüşmek üzere. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın.